Dikkatle dinleyin dijital çağın stoacıları, neden her şeyi bu kadar kafama takıyorum diye düşünüyorsanız ya da hayattaki küçük şeylere biraz daha az önem vermek istiyorsanız, o zaman doğru yerdesin. Bakın, modern çağın dertlerinden çok önce stoacı olarak bildiğimiz bazı bilge adamlar yaşadı. Onlar hayatlarını bazı ilkeler üzerine inşa ettiler ki, inanın bana bunlar bize umursamama sanatını nasıl ustalıkla uygulayacağımızı öğretebilir. İronik değil mi? Antik bilgelik, günümüzün kahveyle çalışan, telefon ekranına kilitlenmiş hayatlarına yol gösterebiliyor. Önümüzdeki birkaç dakika içinde hem sade hem de derinden dönüştürücü on stoacı ilkeyi keşfedeceksiniz. Öylesine ferahlatıcılar ki, yirmi birinci yüzyılın kaosuna panzehir olabilirler. Eğer bu tür bilge bilgileri ilk duyanlardan olmak istiyorsanız, abone olup bildirimleri açın derim. En kötü ne olabilir? Belki biraz değişime ihtiyacın vardır. Biraz iddialı olayım. Bu videodan sonra hayata bakış açın değişecek. Hazırsan başlayalım. Bölüm bir. Stoacılar içlerindekini kontrol ederler. Bir sahne hayal et. Yağmurlu bir salı sabahı. Mükemmel bir fincan çay hazırlamışsın. Tam yudumlayacakken, kedin gelip bardağı devirdi. Eski sen ne yapardı? Öfkelenirdi, suçu kediye ya da evrene atardı. Ama işte sana üzerinde düşünecek stoacı bir fikir. Efsanevi Seneca'nın dediği gibi, hayal gücümüzde çektiğimiz acılar, gerçekte yaşadıklarımızdan fazladır. Gerçek şu ki hatalar olur. Çaylar dökülür, kediler yaramazlık yapar. Ama bizim kontrolümüzde olan şey tepkimizdir. Hayal gücümüz bir felaket senaryosu yazmadan önce derin bir nefes alabilir ve olanı gülerek karşılayabiliriz. Yeni bir fincan demlemek bizim elimizde. Dünya bize sürekli sürprizler sunacak ama o sürprizlere nasıl tepki vereceğimiz tamamen bize ait. O yüzden bir dahaki sefere Zoom toplantısında Wi-Fi kesilirse ya da pizzan soğuk gelirse dur ve düşün. Bizi asıl rahatsız eden şey olay değil, bizim ona yüklediğimiz anlamdır. Bölüm iki. Stoacılar şimdiki zamanı kucaklar. Marcus Aurelius bir keresinde şöyle demişti. Gelecek seni rahatsız etmesin. Oraya ancak bugünü iyi yaşarsan varabilirsin. yirmi birinci yüzyıldayız. Bildirimler her saniye çalıyor, düşüncelerimiz internet hızımızdan bile hızlı. Ama tüm bu kaosun ortasında neyi kaçırıyoruz? Şu anı. O parkta yürüyüş yaptığın günleri hatırla. Ama zihnin yarının işleriyle meşguldü. Ya da ailenle yemek yerken aklın geçmişteki pişmanlıklarda geziniyordu.
Stoacılar bize şunu öğretir. Bugün, şu an sana verilmiş bir hediyedir. O halde neden geçmişin ağırlığıyla ya da geleceğin kaygısıyla harcayasın? Anda kalmak sadece dikkat vermek değil, gerçekten yaşamaktır. Yemeğin tadını almak, bir arkadaşını gerçekten dinlemek, yüzüne vuran rüzgarı hissetmektir. Dünün pişmanlıklarını ve yarının kaygılarını bırak. Hayatın büyük dokusunda mutluluğumuzu tanımlayan şey, işte bu küçük, birbirine işlenmiş anlardır. Bölüm üç. Stoacılar değişimi kabul eder. Hiç mevsimlerin ne kadar zahmetsizce değiştiğini fark ettin mi? Kışın ayazı gider, bahara yerini bırakır. Ama sıra hayatımızdaki değişimlere geldiğinde, bir iş değişikliği, bir ayrılık ya da bir taşınma bize kabus gibi gelir ve biz direnç gösteririz. Epiktetos'un da dediği gibi başına gelen değil, ona nasıl tepki verdiğindir önemli olan. Hayat sürekli değişir. Nil nehri kadar akışkan, akan suya karşı savaşmak yorar. Oysa onunla birlikte akmak özgürlük getirir. Hayatın doğası evrimdir. Tıpkı Roma'nın bir günde inşa edilmemesi gibi sen de zamanla şekillenen bir şahesersin. Her değişim, her kıvrım ve her beklenmedik yol ayrımı senin tuvaline eklenen benzersiz bir fırça darbesidir. Bu yüzden bir sonraki beklenmedik dönüş geldiğinde unutma. Bu da büyük planın bir parçası. Bölüm dört. Stoacılar dışsal onaylamadan uzaklaşır. Günümüzde her beğeni, paylaşım ve yorumla birlikte dışsal onay bağımlısı olduk. Ama Epiktetos'un şu sözünü düşün. İnsanı asıl rahatsız eden gerçek problemler değil, gerçek problemler hakkında kurduğu kaygılardır. Ne garip değil mi? Ekrandaki küçücük simgelerin ruh halimizi belirlemesine izin veriyoruz. Stoacılık bize onayın içten gelmesi gerektiğini öğretir. Kendine değer verme, çevrimiçi popülerliğe değil, kişisel değerlerine, eylemlerine ve karakterine dayanmalıdır. Bir gönderin beklediğin ilgiyi görmediğinde ya da biri sana alaycı bir yorum gönderdiğinde hatırla, senin değerini başkaları oylayamaz. Şunu sakın unutma. İnsanlar kendi yapamadıkları ya da başaramadıkları şeyleri başkalarının da yapmasını istemez. Bu yüzden başkalarının ne düşündüğü değil, asıl önemli olan senin ne düşündüğündür. Sen kendi yargıcınsın.
Başkalarının senin hayatını yargılamasına izin verme. Bölüm beş. Stoacılar hayatın doğal döngülerini tanır. Kayıp acı vericidir. İster en sevdiğin bir kapüşonlu olsun, ister değerli bir anı ya da sevdiğin bir insan. Ama Marcus Aurelius şöyle der: Kayıp başka bir şey değil, sadece bir değişimdir. Ve değişim doğanın zevkidir. Varoluşun büyük ekosisteminde her şeyin bir mevsimi vardır. Ağaçlar yapraklarını döker ki yerine yenileri gelsin. Aynı şekilde hayat da sonlar ve başlangıçlar sunar. Ve her biri bizi şekillendirir, bize bir şeyler öğretir. Stoacılık bize geçmişe tutunmak yerine hayatın geçiciliğini takdir etmeyi önerir. Bu öğreti, dolu dolu yaşamaya, derinden sevmeye ve zarafetle bırakmaya bir çağrıdır. Unutma, her gün batımı bir gün doğumuna yer açar. Bölüm altı. Stoacılar zorluklarda büyümeyi arar. Kim zorluklarla karşılaşmadı ki? Belki katlanılması zor bir patron, belki bitmek bilmeyen faturalar ya da hep geç kalan bir metro. Şikayet etmek kolaydır. Hayat biraz daha nazik olsa diye iç geçirmek. Ama Seneca bir zamanlar şöyle demiştir: Zorluklar zihni güçlendirir. Tıpkı emeğin bedeni güçlendirdiği gibi. Zorlukları ruhun için yapılmış kişisel birer spor salonu seansı gibi düşün. Engellerle karşılaştığında neden ben demek yerine şunu sor: Bu bana ne öğretiyor? Her sıkıntının içinde bir ders vardır, büyümeye dair bir fırsat saklıdır. Bu tamamen bakış açısıyla ilgilidir. Belki stoacı değillerdi ama bu konu hakkında söylenmiş bir atasözümüz var. Yokuşta akmayan ter, inişte gözyaşı olur. Bölüm yedi. Stoacılar içsel zenginlikleri geliştirir. Gösterişli Instagram paylaşımları ve sürekli sergilenen lüks yaşamlar çağında mutluluğu maddi kazançlarla eşleştirmek kolaydır. Oysa Seneca şöyle der: Fakir olan, az şeye sahip olan değil, daha fazlasını arzulayandır. Gerçek zenginlik, son çıkan teknolojik aletlerde ya da pahalı markalarda değil, ruhun huzurunda, yaşanmış deneyimlerin derinliğinde ve anılarda saklıdır. Stoacılar bize şunu hatırlatır: Hayatın lükslerinden keyif almak elbette mümkündür. Ama bu lükslerin kölesi olmamalıyız. Sonunda geride kalan şey, biriktirdiğimiz eşyalar değil, anlattığımız hikayelerdir.
Gerçek zenginlik içeride başlar. Bölüm sekiz. Stoacılar inancı anlar ve kabul eder. Şunu söylemiyorum. Hayattaki her şeyi körü körüne kabul et. Ama Epiktetos'un şu sözünü hatırla. İşlerin senin istediğin gibi değil, oldukları gibi olmasını dile. İşte o zaman huzur bulursun. Hayat karmaşıktır. Çabalarınla her şeyi mükemmel yapmaya çalışsan bile, sonuçlar bazen elinde olmayan sebeplerle farklı gelişebilir. İşte tam da burada stoacılık devreye girer. Olanı kabullenmeyi, onunla savaşmak yerine onunla uyum içinde olmayı öğretir. Çünkü hayat sadece bizim seçimlerimizle değil, evrenin planlarıyla da şekillenir. Ve çoğu zaman en büyüleyici hikayeler, hiç planlamadığın yollardan geçerek ortaya çıkar. Bölüm dokuz. Stoacılar hizmet eder. Yaşadığımız dünya, fark yaratmak için sonsuz fırsatlarla dolu. Seneca'nın da hatırlattığı gibi, hepimiz bir ortaklık bağıyla birbirimize bağlıyız. Stoacılık yalnızca bireysel aydınlanmayla ilgili değildir. Aynı zamanda toplumu da yüceltmeyi hedefler. Bir başkasına yardım ettiğimizde sadece onların hayatını zenginleştirmekle kalmayız. Kendi hayatımıza da anlam katarız. İster bir komşuya yardım etmek, ister gönüllü çalışmalara katılmak ya da sadece bir arkadaşın yanında olmak. Her iyilik eylemi, evrende yankılanan bir titreşim gibidir. Unutma, bu yolculuk sadece kendi başına ilerlemekle ilgili değil, başkalarını da bu yükselişe dahil etmekle ilgilidir. Bölüm on. Stoacılar düşünür, yansır, gözden geçirir, uyumlanır. Bu koşuşturmalı dünyada durup düşünmeye nadiren zaman bulabiliyoruz. Ancak Marcus Aurelius'un söylediği gibi, hayatının mutluluğu düşüncelerinin niteliğine bağlıdır. Düzenli iç gözlem ruhumuzun aynasıdır. Kısa bir duraklama bile bize davranışlarımızı fark etme, yolumuzu yeniden hizalama ve bakış açımızı tazeleme fırsatı sunar. Hayatını küçük bir sistem güncellemesi gibi düşün. Eylemlerini değerlendir, hatalarından ders çıkar ve en ufak kazanımlarını bile kutla. Çünkü kendini tanımak, gerçek tatminin ve iç huzurun yolunu döşer. Evet sevgili dijital çağın stoacı yolcuları, bu aydınlatıcı yolculuğumuzun sonuna gelirken şunu düşünmeden edemiyorum. Bu kadim ilkelerin nasıl da bugünün çılgın hayatına birebir uyduğunu görmek gerçekten etkileyici. Görüyorsun ya, bazı gerçekler gerçekten zamanüstüdür.
Şimdi senden küçük bir şey rica edeceğim. Eğer bugün burada bir damla bile olsa değerli bir fikir edindiysen, içinde bir farkındalık uyandıysa ya da sadece birlikte geçirdiğimiz bu anları sevdiysen, kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı düşün. Ama sırf beğeni sayısı için değil, bu bilgeliği birlikte büyütmek ve paylaşmak için. Hayat, sürprizlerle ve sınamalarla dolu bir yolculuk. Ama doğru bakış açısıyla, bir tutam stoacı bilgelikle bu yolculuk gerçekten büyüleyici bir maceraya dönüşebilir. O yüzden bir sonraki dijital buluşmamıza kadar merak ateşini canlı tut ve stoacılığın ruhunu içinde taşımaya devam et.